Takılıyor. Ya da dedikodu yapmışsa kulağına küpe takılıyor gibi. Toplumda bu insanlar takılarından dolayı hemen anlaşılıyorlar kim ne yapmış vesaire gibi. Çocukları aile büyütüyor ama diyelim ki çocuk çok yetenekli bir ressam olacak ileride. Ama ailesinin resim sanatıyla hiçbir ilgisi yok. Ailesinin rızası çocuk alınıyor. Başka bir evde ressam bir ailenin yanında yetişiyor. Aile istediği zaman çocuğu görebiliyor, çocuğun ailesi. Kızlarda evlilik yaşı 18, erkeklerde 22 olarak belirlenmiş. Bu günümüzde uygulanan bir yaş sınırı aslında 18. Laiklik var. Kendisi bir Katolik olmasına rağmen ütopyası tamamen laiktir Thomas More'un. Laik bir anlayış var. İnsanlar istedikleri dine inanabiliyorlar bu ütopyada ama inançtan dolayı yargılamak en büyük suç bir insanı. Sadece ölüm cezası bunda var. Bunun dışında hiçbir suçta ölüm cezası yokmuş arkadaşlar kurmuş olduğu ütopyasında. Unuttuğum bir şey var mı? Ha, evlerin tuvaletleri bile altından, yani gerçek anlamda altının içine <laughs> edilmiş burada. Neden derseniz madenlerin değersizliğini, paranın değersizliğini göstermek için seçimle ihtiyar meclisinden her birey bir yere, işte daha büyük kente gidiyor. Seçime dayalı bir iktidar biçimi var. İhtiyar meclisinden insanlar seçilerek ve gene bu ütopyada benim hoşuma giden bir şey. Çalışma saati 6 saatmiş. 3 saat çalışıyorlar sabahtan öğlene kadar. Sonra 3 saat aşevlerinde çok mutlu mesut bir ortam. 3 saat öğleden sonra tekrar çalışıyorlar. Yaşlı genç herkes çalışıyor. Herkes üretiyor. Herkes üretime katılıyor. Çalışmamak gibi bir şey ülkede yok. Bu da güzel bir şey bence. Thomas More Ütopyası da bu şekildeydi. Üçüncü olarak istenen ütopya. Biraz ütopyaları uzun tuttum ama zaman zaman sorular da geliyor ütopyalardan. Bu kitapları okusanız bence çok daha iyi arkadaşlar. Üçüncüsü Thomas Campanella'nın Ütopyası. İtalyan bir rahip Campanella. Thomas More Ütopyası ile benzerlikler var. Ha, şurada unuttum şunu. Komünizm. İlkel komünizm görüyoruz. Thomas Campanella'nın Ütopyası'nda da komünist anlayış var. Ama şurada bir farklılık var. Burada kesinlikle aile yok. Aileyi devlet alıyor, devlet yetiştiriyor. Bütün çocuklar devletin, yani devlet baba deniyor ya. Bütün çocuklar devlet tarafından alınıyor ve devlet tarafından yetiştiriliyor. Çocuklar anne ve babalarını bilmiyorlar. 3 tane bakan var. Pin, Sin ve Mor bakanlar. Mor aşk bakan arkadaşlar. İşte siyaset ve devlet işlerinden, savaştan anlayan bakanlar. Bu bakanlar devleti yönetiyorlar. Başta bulunan kişi büyük metafizikçi adını alıyor. İşte hem rahip oluyor, devleti yöneten din adamı, hem devlet adamı, her şeyin başında savaşın, iktidarın, yani tek başkan gibi büyük metafizikçi adını alıyor.
Ve devleti yönetiyor. Thomas More Ütopyası ile benzerliği, ikisi de ada ülkesi. Campanella gerçek hayatında 27 yıl boşu boşuna hapis yatmış olan bir insan. Çok fazla kitap okumuş, neler neler okudum yine de kafamın açlığından ölüyorum diye bir sözü var. 27 sene Sumatra adasında hiç güneşi görmeden yaşamış. Bu yüzden Ütopyası'nın adı arkadaşlar Güneş Ülkesi. Yani güneşe hasret bir yaşam sürdüğü için muhtemelen. Ortak noktası ikisi de ilkel komünizm var, eşitlik ilkesi var ama Thomas Campanella'nın Ütopyası'nda kesinlikle aile kavramı yok. Ayrıca bu ütopya kesinlikle laik değil, tek din var, Hristiyanlık. Hristiyanlıkta insanları birleştirmeyi amaçlıyor. Thomas More'da ise laik anlayış vardı. Thomas More'dan günümüze gelenler laiklik, kadın erkek evlilik yaşının 18 yaş olması ve kadın erkeğin eşit kılınması bu ütopyanın günümüze uyarlanmış kısımları arkadaşlar. Neden 22 derseniz erkekler fizyolojik olarak da ruhsal olarak da sosyolojik olarak da daha geç olgunlaşıyorlar. Halk arasında diyoruz işte askere gidip gelsin ondan sonra evlensin diye. Kızlar 18, erkekler 22 ama şimdi hepsi zaten 18 yaş olarak belirlenmiş. Ve dördüncü olarak Farabi'nin Erdemli Şehri, El Medinetül Fazıla diğer adıyla. Şimdi bu da şöyle kırmızı çizeyim isimlerimi. Devlet, Ütopya, Güneş Ülkesi ve Erdemli Şehir ya da Erdemli Devlet. Farabi de bu sefer Hristiyanlıkta değil, İslamiyet'te bütün insanlar tek bir devlet olmalı. Bu devlet İslam devleti olmalı. Dünya üzerinde tek bir devlet olmalı. Başta bulunan yöneticilerin erdemli insanlar olması gerekiyor. Devleti erdemle yönetmeleri gerekiyor. Önce işte Hz. Muhammed gibi 12 tane büyük erdeme sahip olmasını istiyor yöneticinin. Ama sonra diyor ki yani zaten böyle birisi gelseydi bu peygamber olurdu. Kur'an-ı Kerim'e göre bir daha peygamber gelmeyeceğine göre diyor. İşte bir meclisin yönetmesinin, meclisteki herkesin toplamında 12 tane işte sabır gibi, dürüstlük gibi, bilgi sahibi olmak gibi 12 tane büyük erdemle devleti yönetmesini istiyor. Erdem burada temel ilke. Platon'un devlet anlayışı, Thomas More'un Ütopyası, Campanella'nın Güneş Ülkesi, Farabi'nin Erdemli Şehri ve 5. olarak bazı kaynaklarda geçiyor. Francis Bacon isimli bir bilim adamı var. Yeni Atlantis kitabının adı. Yeni Atlantis'te de kayıp Atlantis kıtası var. Bilirsiniz, duymuşsunuzdur. Bu kıtanın kaybolan kıtayı sanki yeniden arıyormuş gibi İngiltere'den bir grup bilim adamı bir gemiye biniyorlar ve gemiyle beraber amaçları Hindistan'a ulaşmak, bilimsel çalışmalar yapmak. Kitabı böyle anlatıyor. Fakat gemiye biner binmez gemi bir sis bulutu kaplıyor. Gemi yönsüz, pusulasız bir şekilde seyahat ediyor. Bütün tayfalar içindeki bilim adamları falan çok korkuyor. Lost dizisini izlediyseniz arkadaşlar aynısı kitaptan uyarlanmış. Tek bir fark var kitapla film arasında. Film 21. yüzyılda çekilmiş bu.
15. yüzyılda, 1500 yıllarda yazılmış, 16. yüzyılda yazılmış. Yani aradan 500 sene geçmiş. Burada gemiyle seyahate başlanıyor. Oradaysa uçakla gidiliyor. Bilime dayalı bir adaya düşüyorlar. Her şeyin adada işte bilimsel çalışmalar yapıldığı, hastalıkların olmadığı, altın tohumların ekildiği, organ nakillerinin yapıldığı. Yani Bacon diyor ki bir devleti bilim yönetmeli. Şu günlerde de en çok ihtiyacımız olan şeyin bilim olduğunu düşünürsek pek de haksız sayılmaz. Arkadaşlar videoyu ikiye böleceğim çünkü ben biraz abarttım bu konuyu anlatmakta. Ama hepinizin öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bu kadar uzun tuttum. Bazen çok uzun ütopyalar veriliyor. Altında işte iki ütopya arasındaki benzerlikler, farklılıklar sorulabiliyor. Şimdi geldik distopyalara, yani korku ütopyalarına. Birinci yazarımız George Orwell. George Orwell'ın iki kitabından bahsediyoruz. 1984 ve Hayvan Çiftliği. Bir diğer kitapta Aldous Huxley'nin Cesur Yeni Dünyası. Bu kitapları mutlaka okuyun derim ben size. 1984 adlı romanında George Orwell her şeyi 1948 yılında yazmış. Tersine çevirmiştir tarihi. Bu ütopyada her şey terstir. Savaş barıştır, özgürlük köleliktir gibi ifadeler kullanılarak yöneten bir devleti yöneten birisi var. Stalin'i anlatıyor aslında buradaki bahsettiği. Ama George Orwell'ın öngörüleri çok çok yüksek. 40 yıl sonra dünyada olabilecek bir durumu anlatmış. Dünyada şehirler, işte ülkeler bloklaşmışlar. Bir nevi soğuk savaşı anlatmış. İşte başta bulunan bir adam var. Big Brother denilen her şeyi televizyonlardan sürekli anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Televizyonları kapatma şansın yok. Televizyonlar hem alıcı hem verici seni gözetliyor. Düşünce polislerinden bahsetmiş aslında KGB ajanları. Yani özgürlüğümüzü kaybedersek ileride başımıza neler gelebileceğini anlatmış. Yine hayvan çiftliğinde de hem komünizmi hem de kapitalizmi eleştirmiş. Fable bir anlatım. Bizim ülkemizde bu kitap çocuk kitabı olarak <laughs> maalesef satılmış bir dönem, çocuklara verilmiş. Kesinlikle alakası yok. Kitap tamamen kapitalizm ve komünizmi hayvanların üzerinden anlatmaktadır. Yani gelecekte dünya nasıl olabilir demiş. Aslında birçok şeyi de önceden görmüş. Çünkü Ütopyası'nda bahsettiği bazı şeyler gerçekleşti. Kitaplardan korku ütopyalarının gerçekleşme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Ama istenen ütopyaların gerçekleşmesi, yani işte bir Thomas More ütopyasının gerçekleşmesi falan ya da Bacon dediği gibi bilim dünyası olmak biraz zor. Aldous Huxley'nin Cesur Yeni Dünya adlı kitabına gelince 26. yüzyılda İngiltere'yi anlatıyor. İnsanlar tüp bebek merkezlerinde robotlar tarafından üretiliyorlar. Alfa, beta işte zekalar ona göre yapılıyor.
Tüp bebek merkezlerinde bir işte büyük bir kapsülün içinde yaşıyoruz. İleride robotlar dünyamızı ele geçiriyorlar, insanları ele geçiriyorlar, bizleri yönetiyorlar ve gücü ellerine alıyorlar. Bunun da olma olasılığı var. Yani hem 84'teki olaylara bakınca, hayvan çiftliğine bakınca, bir de buna bakınca, yani bunların hepsinin olma olasılıkları maalesef ki var arkadaşlar. Bu kitapları neden yazmış bu insanlar? Yani dünyamız öyle kötü bir yere gitsin diye mi? Hayır. İleride dünyamız böyle bir yere gidebilir. Uyanık olalım. İşte özgürlüğümüzü, eşitliğimizi bunları bırakmayalım. Zekamızı kullanalım, aklımızı kullanalım, bilimle ilgilenelim falan diye bunları yazıyorlar. Yani dünya böyle kötü bir yere gitsin diye değil. Ütopyalar konusunu videoda keseceğim çünkü çok uzun oldu. Bu kadar uzun bir videoyu YouTube atmak istemiyorum. Kafanızı da daha fazla yormak istemiyorum. Hala o film aklıma takıldı. Videonun ortalarında bahsettiğim. John Nash'in hayatını anlatan bir filmdi. Hala aklıma. Akıl Oyunları geldi. Akıl Oyunları filminde de Adam Smith'in teorilerinden bahsediliyordu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.